Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte piyano çalacağız. Yeah.
Wow!
Nerede piyano?
Orada anne.
Nerede der?
Uy, burada mı? You? Arkadaşlar piyanoyu bir bulalım. Sizle beraber olacağız. Ay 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 poşet. O bilgisayar. Au.
Arkadaşlar kısa bir aksilik oluyor.
Piyano orada değil ki.
Nerede?
Benim odada, halının kenarında.
Evet, tamam. Küçük bir aksilikten sonra devam ediyoruz. Rujlar. O sırada ben de rujları tanıtayım. Bir böyle bir rujumuz var.
Mikrofonu nerede?
Şurada küçük bir ruj, eserlerin Esoş'un ruju.
En son kedinin altından aldım onu.
Ne? Akşam.
Evet. Anneciğim ışığı kapı, kapıyı kapatır mısın odanı? Hadi.
Oralar.
Anneciğim bulmam lazım. Valla bir yere atıldı ama mikrofon.
Do, do, re, mi, fa.
Aa.
Dur daha çalışmadı. Ay piyano yok. Bu da mikrofonu piyano.
U, do, u,
Öyle çalışmıyor. Bak şunu var ya ipi. Arkadaşlar öğretiyorum kumsal şimdi. Çünkü bu benim. Şimdi. Ay.
do, A, H, K, B,
Bak böyle yap. Kapı ağzına. Kapı ağzına. Bak şöyle bana bak. Bak şöyle.
La, dur, dur. Şimdi <coughs> arkadaşlar dur. Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz? Do, re, mi. Dur kız. Ne yapıyorsun? Eser dur. Eser.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi size bir şarkı söyleyeceğiz.
Ben de çalacağım.
Dur dur. Manifest.
Sırayla şarkı söyleyeceğiz.
O zaman. Zamansızlık ilk baştan sandım hep iyi kalacak.
Ben de onu söyleyeceğim.
Sekmiyor hiçbir iltifat hiç seklemiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Olsun başkasını bulursun kafana takma.
Sıra bende. Sabret. Ben de devam. Ben işte bir tane yapıyoruz. Şimdi musluğu kapat. O e, doğru buna bu çalışıyor. Şimdi kalk.
Yok da.
Tamam ses geliyor.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak. Sekmiyor hiçbir iltifat hissetmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem başlar. Olsun başkasını bulursun kafana Yapma. Seyrettim. Gittim kendimi bitmemeye tuttum.
Hadi söyle.
Nerede buldun doğru şekli?
Ya.
Şimdi ben snap söyleyeceğim. Sana alkış çak, acı finger snap.
Ay.
No things are out of section. O zaman şu, şöyle başlayalım. Ee, böyle tamamdır.
Manifest, manifest, manifest. Kızlarım yürüyor manifest.
O zaman kaçma, kovalama, senin gibisini çok, çok, çok gördüm, affedemem, hayır.
Twerk, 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 twerk.
Sesin gelmiyor, yok, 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 bye bye. Kaçma, kovalama, senin gibisini çok
Çok.
gördüm, affedemem, hayır. Hiç yok, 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 bye bye.
Söyle.
Kaçma, kovalama. Dur. Çok, çok, çok. Hayır, sesin gelmiyor hiç, yok, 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 bye bye.
Yeterli. Sıra bende.
Yine zamansızlığı söyleyeceğim ama arada size söyleteceğim.
Beş.
Zamansız.
Tamam ben de söyle.
Snap, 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 snap,
Evet.
bekle.
Tut tut durulları
Allah, Allah, Allah. Bekle. Kendimi geceleri arıyor. Allah,
Geleceksin değil mi?
Evet.
Kendimi geceleri arıyor.
Şu an herkes duyuyor.
Allah, aşkı bensiz arıyor. Sensiz ağlama, seni istemiyor. Artık son verdim. Allah, aşkı bensiz arıyor.
Yapmıyorum. Manifest, manifest, manifest. Kız arama yapıyor manifest. Size bir şey çalacağım.
Öyle çalınmaz.
Onu biliyorum da devamını unuttum. Bilmem. Bakmadan da yaparım buraya bak izle.
Pardon. E, Esoş dur. Eser dur çalayım bir.
No televizyon erken ben değil mi?
Dur. Yeni. Kapatıyoruz artık.
Videoyu durdursana.
Burada videomuz bitiyor.
Görüşürüz.
Öptüm, bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.